Bu güzeldi.
Erzincan Enduro Motosiklet Kulübü'nün bir üyesiyim. Bugün motorlarımızla cirit oyununa, atasporumuz olan cirit oyununa eşlik etmek istedik. Atlara karşılık oynadık. Güzeldi, keyifli bir pazardı. İzleyen herkes zevk aldı. Başta tabii tedirginlikler oldu. Atların ürkeceğini düşündük ama olmadı. Çok şükür her şey sağ salimce bitti. Bütün deneyimlerimiz güzeldi.
Bu sporu yaklaşık 12-13 senedir yapıyorum. Bu tür şeylerle daha önce karşılaştık mı? Karşılaşmadık. Hani motorlarla atları bir sahada yarıştırmadık. Ve çok eğlenceli bir şeydi. Hani atlar motorun seslerinden ürkerler diye. Yalnız ahırlarda sesli ekipmanlar çalıştığı için biraz aşinalar atlar seslere. Kazanan her zamanki gibi dostluk kazandı.
Bugün motosikletçi arkadaşları ağırladık. Çok değişik bir organizasyon oldu. Bizim için de ilk defa böyle bir deneyim oldu ama çok eğlenceliydi. Bunu artık herhalde sık sık yapabiliriz.
Erzincan Enduro motosiklet ekibi olarak cırıtçı arkadaşlarımıza yeni bir fikirle geldik. Onlar da kabul ettiler. Güzel bir etkinlik yaptık. Belki de Türkiye'de ilktir, daha önce yapılmamıştır. Demir atlar atlara karşıydı. Çok eğlendik, keyif aldık.
Atlı sporumuz, ata sporumuz atlı cirit ile teknoloji yan yana.
Bugün burada macera dolu süper bir etkinliğe imza attık.
Biz normalde hem motor hem at binicisiyiz. Atlı da cirit oynuyoruz. Atasporumuzu bir de motorla deneyimlemek istedik. Ortaya çok güzel görüntüler çıktı. Acayip macera doluydu. İlerleyen zamanlarda yine yapacağız inşallah. Atlar motorları bir at olarak gördüler. O yüzden hiçbir sorun yaşamadık. Tamamen ata at oynar gibi oynadık. Hiçbir sıkıntı çıkmadı.